Evet, ben şimdi çocuklara hediye dağıtmaya gidiyorum. <coughs> Oh oh oh! Aniden bir Noel Baba gibi davranıyorum. Şöyle gidelim bakalım, şöyle herkese hediye dağıtalım. Dur. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi fakir Noel Baba oldu. Çocuklara hediye dağıtacak şimdi. Çocuklara hediye dağıtmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. Biliyorsunuz ki videoyu daha yeni atmaya başlıyorum. Ahmet CSD diye bir kanal var. Şu Antalya'dan Yusuf Samet Turgut yok mu? Zengin vs Fakir'in 4. bölümünü çektiğimiz. Onu ne zaman 8. bölümünü çekeceğiz? Topluluk bölümlerinde yazıyor zaten. Ona basın, hemen göreceksiniz. Şimdi en heyecanlı yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi şöyle uçalım bakalım. Şimdi kime hediye dağıtacağız? İlk şu çocuktan başlayalım. Sonra diğerinden başlayalım. Al bakalım çocuğum, sana hediye getirdim. Tamamdır Noel Babacığım, çok teşekkür ederim. Önemli değil. Ho ho ho. Hadi bakalım, sen de al hediyeni evladım. Sen de al. Hadi bakalım, çocuklara hediye dağıtmaya gidiyoruz. Ho ho ho. Al bakalım hediyeni. Çok sağ ol Noel Baba. Önemli değil. Tamamdır. Şimdi şöyle çocuklara hediye dağıtacağız. Başka çocuklar da var. Başka çocuklar da hediye istiyordur. Şöyle gidelim de dağıtalım hediye. Tamamdır. Şöyle gidelim. Tamamdır. Gidiyoruz. <sighs> Tamamdır. Tamamdır. Şöyle çık merdivene çık. Tamamdır. Şöyle bir tane çocuk bulabilirsek hediye dağıtacağız da. <coughs> Kime hediye var? Kime hediye yok? Hayır! Olamaz! Oh! Korktum neredeyse düşeceğim diye. Olamaz! Nerede bu çocuklar ya? Ben nereye geldim? Şöyle geri döneyim en iyisi. Daha çocuklara bir sürü hediye dağıtacağım. Şöyle in. Tamamdır, indim. Tamam, indik şöyle. Tamamdır çocuklar.
Noel Baba hediye bize. Tamamdır. Tamamdır, bekleyin. Size hediye dağıtacağım. Tamamdır, şöyle dağıtalım hediyelerimizi. Şöyle hadi bakalım. Alın çocuklarım benim. Alın alın. Of, bu sandıkta <coughs> ne ağırmış ya. Allah Allah. Şöyle topla topla topla. Tamamdır, şöyle topluyoruz. Hadi bakalım. Şöyle alın çocuklar hediyelerimizi. Tamam tamam çocuklar durun. Tamamdır. Şöyle çocuklara şöyle hediyeler verelim de. Oh oh, yoruldum. Uçmayacağım ya. Yürüyeceğim. Oh, ah, ah, yoruldum, yemin ederim yoruldum. Sevindiniz mi çocuklar hediyeye? Sevindik sevindik sevindik. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle biraz daha çocuklara hediye dağıtalım. He çocuklar? Durun bekleyin, size de hediye vereyim. Şöyle alın hediyelerinizi. Şöyle alın. İki sandıkta hediye tamamdır. Şöyle alın hediyelerinizi bakalım. Alın alın. Hepsini alın. Tamamdır. Oh. Oh. Oh be. Oh. <coughs> Oh be. Of of of. Ne belim ağrıdı ya. Oh, oh. Belim ağrıdı. Noel Baba, bana hediye yok mu? Var evladım, sana da var. Şöyle vereyim şöyle hediyeni, kurban olayım. Niye sana hediye olmasın? Kurban olduğumun çocuğu. Tamamdır. Herkese hediye dağıttığıma göre artık çocuklara da hediye dağıtabilirim. Küçük çocuklara da hediye dağıtacağım. Evladım gelin gelin, size de hediye vereceğim. Alın hediyelerinizi, alın alın şöyle. Hediyelerinizi alın bakalım. Evladım sen şöyle gel. Tamamdır evladım. Tamamdır evladım. Şöyle sana da hediye verelim. Tamamdır. Gelin çocuklar, gelin gelin, size de hediye vereceğim. Tamamdır. Şöyle hediye verdim. Diğer çocuklara da hediye vereceğim. Ben tekneyle geleceğim. Şöyle bin. Bu ne ya? Yürümekten ayağım incidi bildiğin. Şöyle gidelim bakalım. Çocuklar. Aa, Noel Baba geldi. Oley. Noel Baba. Çocuklar, evet ben geldim. Şöyle Noel babanız geldi. Tamamdır. Şöyle ineyim tekneden. Tamamdır. Size hediye dağıtmaya geldim.
Aa, aa, of belim. Ah, ah, belim. Noel Baba iyi misin? İyiyim iyiyim. Of of belim tutuldu ya. Aa, oh. Belim tutuldu bildiğin. Neyse en azından teknem var. Şöyle gideyim teknemle. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle diğer çocukları da zaten arkada. Onlara da vermeye gideyim bir hediye falan. Tamamdır. Şöyle gidelim. Şöyle. Çocuklar bakın kim geldi. Aa, bu Noel Baba. Gerçekten inanamıyorum. Noel Baba bu. Evet, Noel Babanız geldi. Şöyle hediyenizi vereyim şöyle. Tamamdır. Şöyle gidelim diğer çocuklara da hediye vermeye. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. <clears throat> Tamamdır. Şöyle gidelim. Gidelim şöyle bakalım. Hayır. Olamaz. Nereye götürüyor bu beni? Hayır. Tamamdır. Şöyle başım dönmeden gideyim. Oh be. Bu son hediyelerimi de dağıtayım sonra eve gideyim. Yoruldum, biraz dinlenmem lazım. Şöyle gidelim bakalım. Çocuklara bir tane daha hediye dağıtalım. Şimdi sıra büyüklere geldi. Büyüklere hediye dağıtmaya gideceğiz. Şöyle işte büyükler burada. Çocuklar. Bakın arkadaşlar bakın. Noel Baba geldi. Fakir Noel Baba geldi. Fakir Noel Baba geldi. Evet çocuklar, ben Fakir Noel Baba'yım. Şöyle inelim tekneden. Şöyle. Şuradan da şöyle dön. Tamamdır. Şöyle size hediye vermeye geldim. Ver Noel Baba ver. Oh oh çok güzel hediyeler. Tamamdır. Oh be. Rüya varmış. Şimdi ederim rahatlandım. Hadi görüşürüz çocuklar. Görüşürüz Noel Baba. Artık eve gideyim de biraz dinleneyim. Yalnız bu beni çok yoracak ya. Of. Neyse en iyisi bugün teknede uyuyayım. İyi geceler.
Arkadaşlar yarınki video gelsin mi yorumlara yazın. Şimdi sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.